Şehirlere göre yüz elli bin ile üç yüz elli bin lira arasında değişen özel okul ücretleri cep yakıyordu. Şimdi yeni bir karar alındı. Artık fiyatları Milli Eğitim Bakanlığı belirlemeyecek. Enflasyon baz alınacak. Peki bakalım değişen bu yönetmelik fiyatları nasıl etkileyecek?
Şu an tam biz e, özel okul bakıyoruz çocuğum için. Üç buçuk yaşında, e, dört buçuk yaşında bir kızım var. E, yani dediğiniz gibi fiyat aralıkları. Yani tabii ki de bütçeyi zorlayan fiyatlar bunlar. Yani ama hani her şey özelleşti gibi onlar da özelleşti. Ne kadar az e, sınıfta çocuk olursa o kadar ilgi daha fazla oluyor haliyle çocuğa. Onun dışında farklı yaklaşımlar var şimdi. E, kamu okullarında olmayıp özel okullarda olan, yani işte Montessori, e, Reggio Emilia gibi böyle değişik felsefelerle çocukların böyle eğitildiği okullar var. E, biz daha ziyade hani onlar bize mantıklı geldiği için özel özel e, kreş bakıyoruz diyebilirim.
Ücretler aslında yani aşırı pahalı ama mecbur ediyorlar. Yani ben şu an mahallemde bir okula gönderemezdim kızımı. E, mecburen bir özel okula gönderecektim. Kendi yememizden kısıp özel okula verdik. Ama bundan sonraki süreçte daha da zor tabii ki de. Çünkü yüzde yüz elli arttı neredeyse. Bizim biz geçen sene yüz seksen lira diyorduk. Normal seksen bin lira. Bu sene iki yüz altmış beş bin lira liseye geçiş dediler.
Devlet okulunda eğitimine devam eden bir gençse fırsat eşitsizliği olduğunu ifade etti.
Mesela ben şu an devlet okulunda okuyorum. Benim ortalamam bazı yerlerde düşük geliyor sınavlarda. Ben geceden bazen sabaha kadar çalıştığım oluyor. Ama devlet okullarında şişirilmiş notlarla birlikte aynı sınava giriyorum üniversite sınavında. Yani burada da bir fırsat eşitsizliği var açıkçası.
En yüksek sınıf on sekiz kişi olsun denildi. Sizde kaç kişi?
Yani benim okulumda otuz altı kişi. otuz altı kişi biz birlikte görüyoruz. Onların iki sınıfı yani. İki sınıf birleştirilmiş bir şekilde ders görüyoruz biz. Yani asgari ücretten biraz daha fazla alsak bile ailelerimiz yani gidemiyoruz özel okullara.
Eğitim Sen Hukuk Sekreteri Arzu Şimşek, yeni yönetmelikle ilgili konuşarak eşitsizliği işaret etti.
Okullar için efe tüfe demek sanki bir standart, bir güven veriyor gibi bir yanılgı oluşturuluyor. Yanılgı bu. Neden? Zaten eğitim kesinlikle özel olmamalı. Özel okul değil, kamusal olarak ücretsiz, parasız, nitelikli bir eğitim olması gereken. Yüksek öğretim, Milli Eğitim Bakanlığı eğitimin ücretsiz olması için ve tüm eşitsizlikleri gidermek için anayasada eğitim haktır demek, onun eşitsizliğini, olumsuzluğunu gidermek için çaba harcaman demektir. Biz burada çaba yerine tam tersine ticarileşen, sermayeye aktarılan, vergilerimizin, hazinenin sürekli başka yerlere, yani sermayeden doğru aktığı ama onun yerine kamusal yaşamın gittikçe tasfiye edildiği, kamusal düşüncenin, kamusal insanın, bu söylediklerimiz bile sanki böyle bir ucube bir şeymiş gibi hale getirildiği bir süreçteyiz maalesef.